Bir izleyicimiz poodle'lar ile alakalı şöyle bir soru yöneltmiş bize. Malum poodle ırkları da bu ara son derece popüler ırklar. E, poodle ırkında renk tonunun açılması doğal mıdır? Bütün poodle yavrularında renk tonları açılır mı? Şöyle ki poodle'ların bildiğimiz gibi açıktan koyuya, beyazdan en koyu ton kızıla, kahverengiye kadar birçok renk tonu var. Ve poodle ırkını genel olarak rengi açılan e, ırklardan bir tanesi. Yani nasıl ki Pomeranian ırkları e, gri doğup da ileride bunların rengi kızıla dönebiliyorsa, e, nasıl ki Alman çoban köpekleri simsiyah doğup da ileride yavrunun rengi açılıp kızıla dönüşebiliyorsa, Poodle'larda da aynı şekilde büyüme esnasında bir renk değişimi var. Ee, mesela burada bir tane aprikot bebeğimiz var. Şu an bakıyoruz koyu aprikot tonda, kulakları oldukça koyu tonda bir e, bebeğimiz. Ama bu bebek büyüdükçe büyüdükçe rengi daha fazla açılacak ve çok daha açık bir aprikot haline gelecek büyüdükçe. Özellikle bir yaşını geçtikten sonra bunu net bir şekilde gözlemleyebileceğiz. Aynı şekilde e, burada elimde Poodle'ın en koyu tonu olan red brown bir yavru var. E, bu yavru da renk tonu açılmayacak. Çünkü bunun özelliği en koyu ton kızıl olması, yani red brown olması. Kızıllar aslında üç ton, açık kızıl var, orta renkli yani standart kızıl var, bir de en koyu ton kızıl var. Biz buna red brown diyoruz. En koyu ton kızıl, bu kucağımdaki yavru gibi rengine sahipse köpeğiniz, o zaman e, rengi büyüdükçe büyüdükçe açılmayacak. Ama onun dışındaki standart kızıl renkler büyüdükçe aprikota dönüyor. Koyu aprikot büyüdükçe açık aprikota dönüyor. Açık aprikotlar da neredeyse beyaza yakın bir renge ulaşıyorlar büyüdükçe büyüdükçe. Ha, tabii ki chocolate rengi olanlar var, siyah renk olanlar var, e, gümüş renk olanlar var. Burada da e, chocolate'larda da bir miktar açılma olabiliyor. Eğer en koyu tonu chocolate değilse onlarda da hafif bir açılma oluyor. Siyahlarda herhangi bir renk değişikliği olmuyor. Gümüşlerde bildiğiniz gibi poodle'larda siyah doğup büyüdükçe büyüdükçe o gümüş rengini alıyorlar. Yani baktığınız zaman poodle e, ırkının renklerinden birçoğunda rengi açılıyor. Buradaki istisna olanlardan biri bu şekilde en koyu kızıl ton olan red brown rengi.